Antalya yaş sebze ve meyve halinde fiyat düşüşleri için aylardır Mayıs ayı işaret ediliyordu. Mayıs ayının ilk gününden itibaren fiyat düşüşleri başladı.
Mayıs ayının gelmesiyle birlikte sebze ve meyve fiyatları düşüşe geçti. Antalya Toptancı Hal Yaş Sebze ve Meyve Komisyoncular Dernek Başkanı Hasan Ali Yılmaz, halde işlem gören ürünlerin fiyatları hakkında bilgi verdi.
sekiz liraydı, altı T L'ye kadar bugün sivri biber satılmakta. E, kıl biber yine sivri, şey, e, bir sivri biber cinsidir. on lira, on iki liradan on liraya düştü. Kılçık biber on dört liradan on iki liraya düştü. Charlie biber yedi liradan beş liraya. Dolma biber dokuz liradan yedi liraya. Kapya biber yirmi beş lira, en yüksek biber cinsimiz şu anda. O yirmi beş lira kendini koruyor. üç burun biber sekiz T L'ydi, yedi T L'ye düştü. Patlıcan altı T L kendini korumakta. Kabak salatalık iki lira. Bu toplayıp buraya ma- getirme maliyetini bile karşılamaz.
Hasan Ali Yılmaz sebze ve meyvede kış ve yaz aylarındaki fiyat farkına değindi.
Ee, hava şartlarından dolayı bu yükselme çıkma, e, malın azalması çoğalması değiştiği için yüksek gittiğinde niye yüksek diye kızmayalım. Düşük gittiğinde de e, bu yükseltebilecek bir mekanizmamız yok. Çiftçi o zaman yani biraz kar ediyor, şu anki etmiş olduğu zararı karşılıyor. Ve üretim bir şekilde yine devam edebiliyor. Şimdi artık şey, kış ayları çiftçimize çalışıyoruz, yaz ayları da tüketiciye çalışıyoruz. Öyle söylemek lazım.
Kilosu hala yirmi beş lira olan domates fiyatlarında da düşüş yaşanması bekleniyor.
Geçen yıla göre tabii mesela domates afaki para ekilmediği için o da. Aşırı soğuk oldu dedik ya. Şubat, genelde millet Şubat içinde ekti yeni ürünleri. Yeni yeni çıkmaya başladı. on on beş gün sonra bu ürünler çoğalacak. on on beş gün sonra domatesde biraz fiyatlarda gerileme olur yani.